Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bugün Dynamike çıkar. Bugün Dynamike çıkartacağım. Şundan konuşamadım ha. Aa, ya bana dalma, bana dalma. Bak şuna dal. Ya neyse. Sinirlerim bozuldu. Olsun. Bugün Dynamike çıkartacağız. Evet. Dynamike çıkartacağız. Dynamike'ı çıkartmak istiyorum. Bu kadar. Aslında bir tane çift oynasam iyi olur. Çift oynayayım bir tane. El Primo ile oynayacağım çünkü El Primo ile şey güzel oluyor. Hesaplaşmalar. Neyse. <laughs> Hemen oyuna başlamak istiyorum. Ya Brawl Stars'tan soğudu mu herkes ya? on kişi zor çıkıyor. Hayda hadi. Ha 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 ha. Çok komik ya. Uğraşma ya, öldürdüm hemen. Watch watch. Öyle kelime mi olur? Watch watch diye kelime mi var? Ben mi duymadım? Ben kelime bilmediğim için. Ben mi duymadım? Canım gidiyordu. Gel gel buradayım. Gel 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 gel. Aldım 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 aldım. Öldürdüm. Ay ben. Ay gördünüz mü, her yerden vuruyorlar. Her yerden çatır çutur çatır çutur. Kurt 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 kurt. Gel gel buraya. Bak senin. Arkadaşlar, arkadaşlar. Görecektiniz orayı, çok komikti. Şurada Nita var, kör değilim ben. Ama ya ama bir git ya. Beni bir serbest bırakın. Ben de çok güzel savaş yaparsınız. Allah'ım bak. Bugün kendimde değilim harbiden. Ben bugün kendimde değilim galiba. Ay iki kupa çok güzel, bayıldım, aferin. Bayağı yetti. Ben tek oynayacağım. Tekte daha çok veriyor kupa. O yüzden daha iyi. Mesela e, te, çift hesaplaşmada o zor oluyor.
Hadi boss. O üç tane kutu beni bekliyor orada. Ayem. Ya Allah'ım, ama şu düşmanlar yok mu şu düşmanlar? Neyse, o düşman sayesinde şu anda bunu tek daha açtım neredeyse. İki daha açtım, iki de. Aa. Burada yok. Dur, dur, dur. Gelsin de şuraya bir. Patır kütür patır kütür patır kütür patır kütür. Vıyıt. Ya. Çok güzel öldürdüm ya. Canım da olsun. Ben bir bakayım oradaki şeyi almış mı? Almış, almış. Neden? Yani kutuyu kırmış. Altı savaşçı kaldı. Önceden ben oynarken Brawl Stars tek hesaplaşmada e, azıcık kutuları alırdım. Ondan sonra şu çimenlerin bir yere saklanırdım. Orada e, hesaplaşma olana kadar beklerdim. Ben geleceğim, seni öldüreceğim. Ya Allah'ım, böyle işte olanlara gıcık yapıyorum ya. Geliyor geliyor, ondan sonra kaçıyor işte. Al, ama ben yer miyim? Yemem. Neden? Çok sinirlerim bozuldu. Bu ne ya? Tekrar oynayacağım. Hiç uğraşamam. Tekrar oynayacağım ya. Hiç uğraşamıyorum. Uğraşamam. altı savaşçı vardı. beşe düştü. altı, beş, altı, <laughs> yedi, on. Tamam. Hadi. Bugün de herkes girmiyor ya şu Brawl Stars'a. Bekliyorum burada bir saat. Vuran, don, drin, drun, dan, çıkıdak. İki dakika. Ha, iki tane vardı. Orası tehlikeli görünüyor. Burası da tehlikeli görünüyor. Bir Çinli ölmüş. Dövmüşler onu. Paldır küldür, paldır küldür. Bugün de paldır küldür günü. Ya şunu ver, şunu ver, hemen hemen alıp kaçacağım, alıp kaçacağım. Hoş geldin, hadi. Hadi öldüreyim. Lütfen öldüreyim. Öldürmeyeyim, kaçayım ben. Aslında Edgar El Primo'ya çok yakın. Aynı şekilde vuruyor. Ve ee, o da atlıyor, bu da atlıyor. Ama Edgar atlayınca hasar vermiyor. Ya bir kupa kazandım. Çok teşekkür ederim yani. Allah razı olsun senden. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, tek hesaplaşma da oynamayacağım. Tamam, tek hesaplaşmada devam edeceğim ama başka bir şey oynayacağım. Brock. Ee, ben Brock'un kıyafetini almıştım. Ne? Almıştım. Aa, He tamam, yetmiş dokuz çok ucuz. Ne bulsam. Tamam, biz oynamaya devam edelim. Bugün Dynamike çıkartacağız. Dynamike. O zaman bende iki tane yaşlı amca bulunacak. Hop. Ya hayır, ben bunu kıracağım. Ben bunu kıracağım. Ya sekiz canı kaldı, kırılmadı, böyle bir şey yok. Çaktırma, çaktırma. Arkamda birisi vardı, çaktırmayın. Tamam, ben şunu alayım. Şunu öldüreyim de. Ondan sonra. Heh, tamam. Ondan sonra şuradaki. Bu ne ya? Bunun adı ne? Brawl Stars'ta böyleyim. Bunun adı ne? Bu ne? O ne? Aslında tuzak gibi geldi de. Allah'tan değilmiş. Aslında şurada. Uzaktan vurmayı seviyorum ya Brock'la. Zaten uzaktan vuruluyor bununla. <laughs> Aha. Aha. Hadi öl. Öl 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 öl. Uğraştırma beni, öl. Uğraştırma bak. Sana yağmur atarım. Ay gitti. <laughs> Bunlardan sana yağmur yapacağım. Gel gel gel. Aa, kaçtı. Bir tanecik hasar bile veremedim. Aldım. Hadi vurdum oradan bir tane daha. Hadi şurada uçtasın. Kaçma benden. Kaçma. Kaçma. Kaçıyor. Şurada attım vallahi oraya. Öldü. Öldürdüm. Ah. Hadi gelme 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 bak öldüm. Öldürdüm. Ne öldü mü? Aha. Hesap te, hesaplaşma hesap. Ben bunu uzaktan uzaktan öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Aa, sevmediğim tiplerden yapıyorum. Aa, tamam hadi öleceğim öleceğim hadi. Hadi ağlama öldüm. Ağlama öldüm. Ağladı öldüm. Yemin ederim harbiden. Yoksa uzaktan uzaktan vuracaktım ama ağlamasın öldüm. seksen üç hadi. Geliyor. Dynamike geliyor. Dynamike gelince Dynamike'da bir... Hay senin Dynamike'ın ada. Dynamike gelince bir iki el atarız. Hadi. Aldım. Hay ben senin. Hay ben senin gibi kutunun. Şöyle pat. Pat küt pat. Küt. Pat. Şöyle içinden vurayım da daha çok canı gitsin. Değil mi? Aa geldi. İyi. Al sana kırdım onu. Şaka lan şaka, o benim. Lan. Artist yap. Tamam artist yapabilirsin. Arkadaşlar ya sinirlenmemeye çalışıyorum. Sinir sinir.
Ay benim sinirime ben ya. Benim şu anda kupa kasmam gerekiyor. Çünkü Dynamike geliyor ve ben iki bin kupa oluyorum. Bilmem dört bin kupada ben hangi karakterleri aldım. Şu ana kadar Bibi, Piper, Pam, Bea, ondan sonra Edgar, Gale, oho bilmem. Ama artık çok az karakter geliyor yani. Yani güzel karakterler bayağı az şanslı geliyor. Aslında ben şuradan e, neydi ya? Şuradan e, destansı mestansı çıkma falan filan yazıyordu şurada. Bundan mı yazıyordu? Ne? Ya seksen nedir Allah rızası için? otuz bile fazla benim için. on sekiz liraya otuz alayım. <laughs> Şaka şaka. Zaten biraz sonra buradan da yarın bir gün şuradan on elmas alıp yirmi olacağım. Ondan sonra otuz olunca da şuradan bir kutu açmak istemiyorum. Şuradan bakarım. yirmi dokuza ya da otuza. Ben mal gibi kaldım, hiçbir şey yok ki. Neyse, Dynamike bekle beni, geliyorum. Neyle oynasam Bibi ile oynayacağım. Yes. Yes be. Ama <laughs> ya Bibi aynı bebe sesi gibi çıkartıyor. Yani bebek. Bebek sesi gibi çıkartıyor. Bunda şaka yapmıyorum. Bekle.
Batter up! Mister Fat says hi.
Bu ses ne ya? Bence Bibi'ye daha farklı bir ses yapabilirlerdi. Öyle daha güzel olurdu diyorum ben. Siz de yorumlara e, Bibi'ye nasıl bir ses olsun ya da değiştirsinler mi kalsın mı falan filan söyleyin. Hayır ben Bibi ile oynuyorum. Bibi ile oynuyorum. Bu şey dolunca ne oluyor ya? Dur şuradan bir vurayım mı diyeceğim de yok. Yan, yan. Aslında şurada bir tip var. Biliyorum. Aha. Aha vurdum, uçtu. Vur, uçuruyormuş. Ultimi kullan. Ult, ult, ult. Hayır ben senin gibi şeyin de babanı da. Aha. Aha ulti kullandım. Aha ulti kullandım, öldürdüm. Canım çok az. Bekleyeceğim burada.
Kaç. Yokum ben abi, yokum ben. Şurada beni görebilir mi ya? Şurada adam. Aha Brock. Uzaktan çok kötü vurur. Tabi şurada durayım da vurursa hemen iyileşeyim. Tövbe tövbe bismillah. Gel gel. Gel gel, ben buradayım. Bibi çıktı ve vurdu. Bibi öldürdü. Aldım vallahi onu. Ultimi kullanacağım. Ulti kullandım. Ulti kullandım. Neden kullandım? Daha önemli bir an için kullan. Lan yendim. Yendim, yendim. Kapak olsun. Yendim, yendim. Kapak olsun. Kazandım, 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 kazandım. Arkadaşlar kazandım. Şimdi bir tane daha kazanacağım. Ondan sonra Dynamike geliyor. Dynamike geliyor. Dynamike geliyor. Dynamike. Çok istiyorum Dynamike.
Tough as nails, hard as a rock.
Ay, ay. Dynamike. Çok istiyorum. Şöyle vurayım. Ya. Daha demin vurdum da saymadı. Neden bilmiyorum ya. Gördünüz mü? Yine saymadı. Her, herhalde yüzde seksen vurma yerimden. Yani bakın. Yok. yüzde elli mi? Yüzde bir şey bir şey. Yok yüzde değil. yüz seksen. yüzde elli ne? Uçurdum. Vuruyorum. Vuruyorum. Bibi çok güzelmiş. Aa, ulti sana. Aa, sana ulti. Aa, aha sana ulti. Çok güzel. Çok güzel. Şuna vurunca ultim gelecek mi? Yok. Çok güzel olurdu. Şeye vurunca ulti. Şeye vurunca ulti. Ya birbirden de çok kolay kurtuluyorlar. Aha şunu atacağım. Ben ta seni. <laughs> Aa yedi kupa. Dynamike geliyor. Dynamike alıyoruz arkadaşlar. Dynamike, Dynamike, Dynamike.
Tough as nails,
Geldi geldi Dynamike. Giriyoruz. Dynamike. Dynamike çıktı. Vallahi da Dynamike. Sizinle birlikte ilk çıkarttığım karakter bu neredeyse. Dynamike. Dynamike. Göstereyim. yirmi birinci karakterim, evet. yirmi birinci karakterim. Ya Dynamike'la oynayayım mı diye söyleyeceğim de şimdi uzun yanım yani içime giren karakterleri ben öldüremem ki. Neyse, Dynamike bu, yapacak bir şey yok. Mesela e, diyelim Leon. Leon'un da şeyi var. Hmm, neyi var Leon'un ya? <laughs> Hasta falan mı arkadaşlar?
Leon'da şey var. Çok iyi bu karakter. Aa, öldürdüm. Git lan şuradan. Ya bak ben senin gibi şeye başlarım ha. Atacağım şimdi şunu. Patlasın orada. Geber. Öldü. Hop. Alayım. Teşekkürler. Hadi bir tane daha patla yeter. Aha şurada. Yalnız biz bugün yani ben e, Carl'ı çıkarttığımdan beri hiç oynamadım. Çünkü Carl'ı sevmiyorum dedim ama oynamak istiyorum. Ya şu Rosalar da ikide bir beni öldürmeye çalışıyor, öldürüyorlar da. Oynayacağım bugün belki ya. Ya Allah'ım ya, boşu boşuna ulti kullandım. Aa vuruyor. Vurayım da şuradan. Aa! Salak Rosa'ya bak. Arkadaş etti. Ay hesaplaşma mı? Şunu hemen şuraya atayım da çaktırmayın. Aa çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Ay çok kötü, çok kötü. Ay boşu boşuna kaçıyorum. Dur zaten öleceğim şimdi. Aa. Aa öldürebilir miyim? Hadi abi. Lütfen öldüreyim lütfen. Çaktım öldüm zaten ya. Neyse. Sıra iki bence iyi. Yeni çıkarttık. Yine çıkartınca ikinci sıra bence iyi. Çok kötü ya. Neyse arkadaşlar biz şöyle bir Carl'la oynayalım. Hiç oynamadım. Oynayacağım. Çok güzel. Neyse. Neyse ben.
Triangulation rocks the nation.
Ya böyle sadece <laughs> vuracağım ben geliyorum. Vur gel. Ya sana bak. Ne geliyorsun? Aa, yalnız arkadaşlar bu e, şu anda bana vuran kişi yani şu neydi adı? Darli. Heh. Darli, Darli oynatan kişinin e, Brawl Pass olduğunu biliyorum. İkide bir bana arkadaşlık isteği atıyordu. Bir kere kabul ettim. Baktım şey varmış. Brawl Pass'i. O yüzden o adama saygı duyuyorum ve ikide bir bana ikide bir karşıma çıkıyor ya o adam. Şunu ver de.
İki tane beleşe aldım gidiyorum. Yok, bir tane beleşe buldum. Altı bin. Altı bin canım var. Şiş ama. Burada bir boşalt sizi var. Ay neden öyle bir mallık yaptım ben ya. Şöyle kaçayım hemen şuraya, saklan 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 saklandım. Bekleyeceğim burada ya. Eğer gelmezse kendim sinirlenip giderim. Şurada. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Aha, öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Canını çıkarttım, canını çıkarttım. Neyse tamam, sıkıntı yok. İkinci sıra. O da Dynamite'da da ikinci sıra, bunda da ikinci sıra. Böyle bir şey olamaz ki. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu aa, aa dur dur dur. Çok güzel altmış verdi. Bayıldım. altmış verdi. Ayrılmak ist. Biz ayrılalım arkadaşlar. Hep ee, neydi? <laughs> Ne, yanlışlıkla hepinize merhaba arkadaşlar diyordum. Aa, ben ne diyorum ya? Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi sevdiğimi unutmayın. Bay bay.